adarken hayvan yerine kurban diyen. Suat. Senelerdir yerine getiremediğimiz bir kurban adağımız vardır. Kesilemeyen bu kurbanın parasını beyim fakir ablasına verse olur mu? Cevap. Bir kimse bir hayvan kesiciyim diye adakta bulunursa dilediği zaman dilediği yerde kezer. Bedelini vermesi caiz olmaz. Niyet ederken hayvan demeyip de kurban diyen kimse kurban bayramında kesmesi gerekir. Bütün kurbanlar kurban bayramında kesilir. İlk kurban bayramında kesilmeyen kurbanlar başka zaman veya ondan sonraki kurban bayramında kesilmez. Yani zamanında kesilmeyen kurbanların kazası kurban olarak değil, bedeli altın olarak da fakire verilir. Beyiniz de Kurban Bayramı'nı geçirdiği için bedelini herhangi bir fakire vermesi gerekir. Fakir akrabaya vermek daha iyidir. Zekatı da yakın akrabaya vermek iyi olur. Altın olarak vermek zor olursa bunun da kolayı var. Adak beyinizinse ablasına telefon ederek yahut mektup yazarak veya yakındaysa sözle vekalet alırsınız. Mesela sana verilecek kurban bedelini almak ve kullanmak üzere beni vekil et dersiniz o da vekil ettim derse beyiniz bir kurban bedeli altını size verir siz de altının tutarı kadar parayı beyinizin ablasına verir veya gönderirsiniz altın sizin